Üflediler, söndüm, karanlıkta gördüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim. Bak içime, gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Bak içime, gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Hiç mi, hiç mi bakmadın bana sevda öykülerinde? O kadar çok sevmiştim seni şu deli gönlümde. Birikmiş arzularım yitirdim içimde. Rüzgarımı boş sanma. Üflesem, üflesem aklın şaşar. Hayat, hayat seni seçmişse artık, artık bana fark etmez. Muhabbetim bitmişse kolum bana yetişmez. Havalara güvenme. Bu dünya, bu dünya böyle gitmez. Fırtınamı boş sanma. Üflesem, üflesem aklın şaşar.
Yaz gelince kışa bak. Orada burada yatma kalk. İnancına küsenin kalmaz içinde aşk. Hasta mısın? Hasta mısın bilelim. Her gün, her gün yaşansın aşk. Kasırga mı? Kasırga mı boş sanma. Üflesen, üflesen aklın şaşar. Aklım nasıl şaşkın, sevdam deli taşkın. Sen görmezsin ama narındayım ben aşıkın. Hep beraber söyleyebiliriz burayı. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Otur baştan yaz beni. Otur baştan yaz beni.